Yanımızda halk ozanı, şair, söz yazarı Halil Deveci Bey var. Halil Deveci Bey aynı zamanda ekmeğini taştan çıkartıyor. Burada kahvaltılık hazırlıyor. Halil abi ben uzun yıllardır tanıyorum. Çünkü aynı setlerde sinema filmlerinde rol aldık, beraber aldık. Halil Bey'le daha önce yine röportaj yaptım. Bize sazıyla, sözüyle bir şeyler söylemişti. Var, aynı programlarda var. Halil abinin bir kitabı var. Sevmek fedakarlıktır diye. Yalnız bu Adanalı yazarlar, şairler, ozanlar antolojisinde de yer almış. Tabii bu gurur verici bir şey. Şimdi Halil Bey'le söyleşimize başlayalım. Halil Bey, ne yapıyorsun abi son zamanlarda?
Şimdi efendim ben şeyler, Ozanlar Derneği'nde kalıyorum. O dizilerde gidiyorum, dizilere ama mübarek yere gittikten sonra hepsini bıraktım, hepsini bıraktım. Önce Sevmek Fedakarlıktır adlı kitabım duruyor. Şimdi sağ olsun Mansur Hoca bir antoloji yazdım. Antolojiyi hazırlamış, yapmış. Bu şiirlerini burada
Bir göreyim onu. Yalnız şöyle.
buraya kalkmış.
Şimdi Halil Bey heyecanlı. Bu arada birinci kitabını yazdı. İkinci kitabının hazırlığı da bitmek üzere değil mi?
Evet.
İkinci kitabından da biraz bahsedelim. Sonra ana antolojiye geleceğiz.
Hepsi orada gittim, mübarek yerler gördüm.
Yani yine sen Ozan'la devam ediyor.
Ediyorum.
Sen formatı değiştirdi. Yani güncel siyasal söylemlerin dışında bu sefer ilahi söylemlere geçti değil mi?
Evet, evet, ilahi ve dini şiirler yazıyorum yani.
Tamam. Şimdi antolojide de güzel 15 tane eserini almışlar. Bu rekor sayılacak bir sayı.
Evet.
Buradan bize bir şey okuyacaktır. Bir dörtlük okuyacaktır.
Güzel Rabbim, güzelliklerle dolusun. Merhameti güzel Rabbim. Lütfu kereminle bolsun. Ey rahmeti güzel Rabbim. Rahmetin olmasa yandık. Seni bir bilip tanıdık. Rızkın ile rızıklandık. Bereketi güzel Rabbim. Deveci de söyler sözü. Haram malda yoktur gözü. Rabbim sen affeyle bizi. Cenneti de güzel Rabbim.
Ağzına diline sağlık.
Allah razı olsun.
Evet.
Sağ olasın.
Halil Deveci Bey böyle işte şalgam, ayran, simit yiyenlere aynı zamanda bir tane şiir okuyor. Böylece hayata belki bir nebze katkında oluyor.
Allah razı olsun. Sağ olasın. Sağ olasın.
Sana başarıların devamını dilerim.
Sağ olasın. Size geldiğiniz için zahmete kaldınız. Allah sizden razı olsun. Size de çok çok teşekkürler ederim.